He? Adın ne senin?
Korkma korkma.
Korkma. Bak bu elbise sana olur mu? Beğendin mi bunu?
Hocam olur.
He?
İşte hocam olmuş tamam.
Çıkarıp giydirelim mi sana? He? Hadi bakalım çıkaralım. Burayı da çıkartalım böyle. Bir çıkartalım, bir giydirelim sana. Hah, kollarını tak. Kollarını götür. Kollarını götür. Aferin sana. Buraya da.
Allah Beşiktaş'ta mı koyayım burada?
Hı.
Tut pantolonlarını düşmesin.
Hı.
Tamam mı?
Şu anda Makedonya'da bayram öncesi e, yetimlerimizi giydiriyoruz. E, bu yeğenimiz e, beş yaşında, babası otuz dört yaşındayken e, vefat etti iki yıl önce. Bu yetimlerimizi Avrupa Yetim Eli olarak e, sizlerin bağışlamış olduğunuz hayırlarınızla buradaki yetimleri kendi ellerimizle giydiriyoruz. E, tabii yetersiz geliyoruz. Başka çocuklar var. Eğer destek olur, yardımcı olursanız daha çok buradaki daha çok yetimlere ulaşma imkanımız olur. Sizlerin desteklerini bekliyoruz. Daha zamanımız var bayram öncesi, eğer destek olur, yardımcı olursanız birçok yetime de sizlerin aracılığıyla ulaşma imkanımız olur. Adın ne senin?
Beko.
Beko, sen ne aldın kendine?
Eşyalar.
Eşyalar mı aldın? E, bu, bu eşyaları ne yapacaksın?
Giyeceğim.
Sen giyeceksin. Ba- bayramda mı giyeceksin bunları?
Bayramda.
Bayramda giyeceksin. Çok mu sevinçlisin? Bunla, bunları böyle bayramda giyeceksin. Öyle mi? Sevdin mi bunları? O kemerin de varmış. Hepsi. Bu da senin. Ne ne söylemek istersin? Sevinçlisin. Ne söylemek istersin amcalara?
Teşekkür ederim.
Heh. Oo, seninki de çok güzelmiş. Sevdin mi elbiseni? Güzel mi? Bayramda giyeceğim bunu.
Evet söyle.
Bayramda giyip bayramlaşmaya gideceğim. Çok güzel. Senin elbisen nasıl? Sevdin mi elbiseni? Severek ya kendin mi seçtin? Nasıl? Mutlu musun kendin elbiseni kendin seçince? Bakayım bir. Aa, bunu bayramda giyeceğim. Tamam.
Yok mu? Dilek. İndirdim ben biraz kaçım.
Biz, ben Ayten, biz iki kardeşik, elbisemiz yoktu ve elbisemiz oldu.
Benim ismim Ömercan. Biz iki kardeşiz. Bizim elbisemiz yoktu. Şu anda buraya geldik. Elbise alıyoruz. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz.
Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli olarak şu anda Makedonya'nın Strumica bölgesindeyiz. Ve bu burada e, Kurban Bayramı öncesi yetim ve mağdur çocukların e, giyinimini yapıyoruz. Yani gerçekten bu çocukların e, durumuna baktığımızda yani ellerinde yok, avuçlarında yok, yani babaları yok. Gerçekten gözleri kapıda bir umutla bekliyorlar. Ve o umuda siz oldunuz, siz değerli, değerli hayırseverlerimiz oldu. Belki bu çocuklar hayatlarında ilk defa böyle mağazalara geliyorlar. Çünkü yaklaşık yirmi kilometre uzakta bir köyde kalıyorlar. Ve Avrupa Yetim Eli olarak buradan tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyoruz. Çalışmalarımız devam edecek. Tabii bunun devamda siz hayırseverlerimizin bağışlayacağı hayırlarla olacak. Ve yetimleri unutmayalım. Yetime uzanan el, Avrupa Yetim Eli olarak yetimleri unutmayalım.
Kemo, živite ovdje, jel?
Yes.
A šta je bilo sa kućom?
Izgorili se.
Nije niko se povrijedio, svi ste ostali dobro.
Ne, ništa.
Sad živite ovdje.
Yes.
Koliko imaš braće i sestara?
Dvije, četiri braće, dvije sestre.
Şu anda bulunduğumuz yer Karadağ Tuzi bölgesi. Ee, burada bir yedi tane yetim bulunmaktadır. Şimdi çocukla konuştum. Ee, yaklaşık üç ay önce bu ailenin ahşaptan yapılan evi tamamen yanmış. Zaten o da e, bir devletin arsasındaydı, yani kaçak olarak kalıyorlardı. Çünkü arsası yok, hiçbir şey yok bu çocukların. Şu anda e, bir mezarlıktayız, gasılhanedeyiz. E, geçici olarak burada kalıyorlar. Ne zamana kadar kalacaklar hiç belli değil. Bu çocuklara acilen yardım etmemiz gerekiyor. Tabii ki Avrupa Yetim Eli daha önce de e, gıda yardımı, elbise ve diğer şeyler yardım etti. Ama bu çocuklara gerçekten yardım etmek şarttır. Bütün gönül sevenlerden e, yardım eti- istiyoruz.
Biz burada elimizden geleni yapacağız. Ama tabii ki bu çocuklara gerçekten yardım etmek şart yani.
Yani hocam toparlamak gerekirse Avrupa Yetim Eli olarak şu anda Balkan ülkelerinin, Karadağ ülkesinin e, Tuzi bölgesindeyiz. Şu anda bir mezarlıktayız. Yani mezarlıkta hani memleketimizin e, diliyle gasilhanedeyiz. Yani niye gasilhane? Çünkü e, yedi e, çocuklu yetim bir aile burada kalıyor. Bunun sebebi de bu aile aylar önce evleri yanıyor ve evlerin yanma sebebiyle bu aile dışarıda kalıyor. Buradaki e, Avrupa Yetim Eli gönüllü temsilcimiz Satmir Hoca e, Gil bunları alıyorlar. Bu mezarlığın gasilhanesine yerleştiriyorlar. Ve burada en azından dışarıda kalmamaları için e, geçici bir çözüm buluyorlar. Ve bu aile dediğimiz gibi yetim bir ailedir. yedi tane çocuk çocuğu var. Anneyle beraber sekiz kişiler. Ve bu ailenin çok acil bir eve ihtiyacı var. Hocam peki bu Karadağ ülkesinde diyelim ki yedi kişilik ya pardon sekiz kişilik bir aile, anneyle beraber sekiz kişi oluyor. Ee, Bir evde kalmaları için aylık kirası ne kadardır? Yani onları da sorarım ki en azından olur ki yarın bir hayırseverimiz çıkar. Belki aylık kiralarını karşılar. Bu aile de en azından oraya yerleştirilir yani.
Böyle yedi veya sekiz kişilik diyelim ki bir aile için e, en az yüz elli euro bir e, ev.
Ay, aylık yüz elli euro kira gerekiyor değil mi hocam?
Aylık, evet, aylık, evet yüz elli euro.
Sadece kira.
Evet, sadece kira yani.
Evet. Çünkü
Elektrik hariç ve şey ama hadi diyelim ki toplam iki yüz elli, sadece kira yüz elli euro.
yüz elli euro. Çünkü mesela bu ailenin çocukları da e, en küçükleri Mirsat'tır. Çocuklar da okula gitmiyor evsizlikten dolayı. Ev olsa bu çocuklar da okula gider. Normal bir hayat yaşarlar. Dediğimiz gibi yedi kişilik yetim, yedi çocuklu yetim bir ailedir. Allah rızası için hayırseverlerimize sesleniyoruz. Bu aileye sahip çıkılsın. Bu yedi çocuğa sahip çıkılsın. Ve insanlığa ve İslam'a da bu çocuklar hayırlı birer evlat olarak yetiştirilsin.